Yeni bir bölümden herkese selamlar. Bu bölüme keyfim, moralim gayet güzelken giriş yapmak istedim. Bildiğiniz gibi en son artı altı Hellbreaker ve artı yedi Trial ayaklık bastık. Şu an modumuz, moralimiz, keyfimiz, her şeyimiz yerinde. Ben J R'yi unuttum upgrade aşkına düşünce ama sıkıntı yok. İki Silver Gem'den daha değerli şeyler yaptık. Ne Silver Gem'i pardon, Allah söyletti. İki Black Gem'den daha değerli şeyler yaptık. Boss saati gelecek. Ben bosslara falan geçeceğim. Karakterimi hazırlayayım. Bosslara hazır olsun. Partimizi falan ayarlayalım. Bossları deneriz. İnşallah bosslardan da bir drop alırız. Pot nedir ya? Ya bu da pot. Rift'i yapmayı unutmuşuz. Hemen Rift'i yaptım. Şöyle seksen dört tane taş kastık. Bu arada Fondip arkadaşıma da selamlar olsun buradan. Kaldıralım. yüz yetmiş dört tane taşımız oldu. Şimdi P üçe geçip pazar bırakacağım. Bugünü burada kapatalım. Yarın kaldığımız yerden devam edelim. Bir canımızı fullleyelim. Fondip arkadaşımız fullledi bizi. Bir pazar kuralım. Şu Hellbreaker'ı satarsak bir şey yapalım. İkinci trail'imizi de bir çekelim. Zaten en pahalı göğüslük ve donluk. Büyük ihtimal bunu satıp göğüslük alabilirim. Hellbreaker'ı satıp alabilirsem göğüslük alırım. Sonra bir donluğum kalıyor. Donluğu da hallettikten sonra zaten diğerleri ucuz yani. Şöyle donluk atıyorum dört G B yakın. Yani diğerleri iki buçuk üç G B. Yani arada bir, bir buçuk G B fark var. Bir tane yedi trial'imizi yapıyoruz. Arkadaşa P M attım. Pazarda int satan tek kişi de oydu zaten. Aslında itemin bayı ne kadar bilmiyorum da uğraşmak istemiyorum ya. Hellbreaker zaten biz üç yüz doksan M diye hesapladık. üç yüz yetmiş beşe düşmüş. Bir arkadaş üç yüz yetmiş beşe koymuş. Biz de koyacağız. İndirim istenecek falan filan. Bayağı bir şey olacak. Uzun bir süreç olacak. Hiç uğraşmayalım. Zaten biz Anvil'den yeterince karımızı ettik. Artı altı Hellbreaker, sekiz Paper Donluk, on sekiz tane T S, Old Magic Power, Old F R, Old Belt of Quick, üç M de para. Palton of Trial artı bir, int bonus on iki. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle ikinci parça trialimizi de giydik. Bize bonus, bonus olarak int vermiyor. <laughs> Neyse H P verdi biraz. Sağlık olsun. Defansımız aynı zaten görev şeliyle. yüz yirmi beş H P kazandırdı bize. Şu an için pek bir şey yok. Bir parça daha eklememiz lazım buraya. Sabahtan beri kayıt alıyorum. Ama mikrofonum kapalıymış. Ben bunu yeni fark ettim. Hızlandırarak sizlere gösterdim ama dün akşam kurduğumuz pazarda itemlerimiz satıldı. Oradan dokuz küsüren para geldi. Bu puzzle muhabbetini hiç anlamıyorum. Yani bir yapmaya çalıştım. Yani şuradan Parayı alınca ben direkt kendimiz istediğimiz yeri seçebiliyoruz sanıyordum. Olmuyormuş. bir M verdik. Ardından bir de şuradan aldım. iki M de öyle üç M para vermiş olduk. Bir tur şey yaptık. Tamamladık. Ardından madenden bir M S düşürdüm. Bir de şunları aldım. Bir M S'yi de çarktan aldık. üç tane M S'miz oldu. Yani işe giderken de karakter boş durmasın diye solucanları aldım üstüme. Şöyle oltamızı atacağız burada. Ben zaten dört beş saat yokum. dört beş saatte inşallah bir şeyler kasar. Şimdi fazla uzatmayayım. Akşam gelince görüşürüz. Bugün hiçbir etkinliğe girmedik. Akşam gelince Draki Mıraki o şekilde ilerleyeceğiz. Videonun kapak fotoğrafını yapmamışım. Hemen S S aldım. Kapak fotoğrafını yapıp gidiyorum. Abi biz şeye seviniyoruz. yedi item bastığımız için seviniyoruz. Adamın yaptığına bakın. Black Tortoise sekiz yaptı. Lan o item <laughs> ben ne olsun, ben artı beşten artı altıya basamam. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir item. İşimiz bitti, geldim. Yüzer tane kasmışız. Zaten çok fazla durmadım. Dükkanda işim bir saat sürdü. Ama asıl iş şu an evde başlıyor. <laughs> Boşu boşuna dükkana kadar gittik. Hem menülerin içeriğini hazırlayacağım hem de fiyatlandırma yapacağım. Bilgisayar başında olacağım. İşim uzun sürebilir. Duruma göre bir saat de sürebilir, üç saat de sürebilir. O süreçte maden takılacağız. Bugün hiçbir şey yapmadık. Hiçbir etkinliğe bile girmedik. Ne sıkıntı yok. Bir önceki bölümde zaten yeterince karımızı yaptık. Saat üç, bir iki saat var. iki saat sonra gider bossları deneriz. Yani bugünü full etkinlik ve madenle geçirelim. Hiç uğraşmayalım. Akşam da drakilerimizi yaparız. Neyse ben fazla uzatmayayım. Sadece bunu belirtmek istedim. Yüzer tane kastık. Bakalım madenden inşallah bir şey gelir. Şimdi bir rift'e gireceğim. Bir drakilere falan gireceğim. E ondan sonra yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Bakalım bugünü böyle geçeceğiz. En azından video editi yapayım karakteri madene geçirip. Bugün sadece etkinliklerle atlatalım. Şöyle dört tane Monster Stone'um oldu. Madenden bir tane daha düşürdük. Abi on dakikadır bekliyorum da kimse gelmiyor. Rift'i sonra hallederiz. P dörtte F T deneyeceğim. Tabi ondan önce itemlerimi kilitledim. Çünkü çok kafam karışıyor. Yani bir dalgınlığıma gelecek, çöpe atacağım veya yanlışlıkla N P C'ye satacağım diye itemlerimi kilitledim. dört M paramızı verdik. bir buçuk M paramız kaldı. F T'ye girdik. Yani iyiydik. Atak yapan bir varyorumuz vardı. Yani damage'imizi kasmıştı. Arkadaşı dalgınlığına geldi. Ton attı Volkanik Rock keserken. İçeriden şey alamadık. Hiçbir şey alamadık. Sadece iki tane ağaç S C ile çıktık. Ya biz altı Priest bir varıyorduk yani. Sadece warrior arkadaşımız atak yaptı. Onda dalgınlığına geldi. Ton attı. Hiçbir şey alamadık. Neyse sağlık olsun. Ayla alıp J R'ye geçelim. Bu arada Ensu arkadaşımıza da bizden selamlar olsun. Geniyesi bitmiş. Geniye'den dolayı ton atmış. J R'mizi yine kaybettik. Bir Blue Gem, bir Black Gem. Olsun, hiç yoktan iyidir. Bu sefer farklı bir gem aldık içeriden. Şöyle bankamıza kaldıralım. Bankamız şu an bu şekilde. Gidelim bir de boss deneyelim. Ardından bugünü kapatalım. Ha pardon. Daha Drakilerim var. Bu arada altı buçuk M para geldi. O da Tale of Shaula ve Expire'ın Impage'in payı. Bossları denedik. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Heh, bir tane Plantium Ring aldık.
Rift etkinliğimizi hallettik. yüz üç tane kastık içeriden. Şöyle nerede benim riftlerim? iki yüz yetmiş yedi oldu. Hemen bir Draki Box'ımızı alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu da V I P K'ye kaldıralım. Bu arada Platinum Ring'i ben aldım arkadaşlardan. Pazara koyacağım. Yüksek fiyattan koymamı istediler. Satılırsa satacağız. Satılmazsa da ben parayı toplayınca itemi ben almış olacağım. Yani üç Draki hakkımız da bitti. Daha fazla yukarı çıkmak istemiyorum. Yani zorlamak istemiyorum. Yeter. Yüzdemiz altı oldu. Sadece bir tane int basılı çitin alabildik. Başka hiçbir drop yok. Karakterimiz çok uzun bir süredir pazarda. İtem satılmadı. Yani bu yüz seksen beş M şu an. Sel bizden başka hiç kimse yok. Dostum öyle bir iki gün daha koyacağız. Satarsak satarız, satamazsak dediğim gibi parasını toplarsak uygun bir fiyata biz alırız. Şuradan çarkımızı bir çevirelim. Abi ben kaosu yine kaçırdım ya. Sabah bosslara uyandım. Bosslardan sonra geri uyudum. Uyanamadım. B D V'mizi kazandık. Bir yeşil kutumuzu bankamıza ekleyip kaldığımız yerden maden yapmaya devam edelim. B D V çekene kadar Uğur abimizle biraz Evil dönelim dedik. Şöyle ilk drop'u aldık. Güzel oldu ya. Sonuçta şuradan bir drop aldık biz de. Biraz daha duralım. Belki bir şeyler daha alırız. Şimdi ben bir relok attım. B D V'ye girdik. B D V kazandık. Onu göstermeyi unuttum. B D V kaydı almıştım. üçe üçtük. Ama yani o kaydı göstermeye gerek yok. Biz iki priest bir de bir okçu karşı bir mage, bir okçu, bir warrior. Bir kısmını gösteririm. Gerisini komple göstermeme gerek yok. Çünkü bunda relok attığım için göstereceğim sizlere. Tekrardan Evil'a geldik. Bu sefer de Ronspet aldık. İyi, güzel. Ufak ufak geliyor bir şeyler. Savaş başladığı için maalesef ki herkes Pandora ikiye geldi. Biz de artık saldık. Bir tane göğüslük benle, bir tane de onlukta Uğur abi de var. İki tane Ron'la çıkmış olduk. Ben şimdi Draki haklarımı halledeceğim. İkinci Draki hakkımız bir tane Shell, bir tane de V B aldık üstüne. Yani şu an totalde iki tane Shell'imiz var, bir tane V B'miz var, bir tane de mükemmel Magic Power basılı çitinimiz var. Draki'miz bitti. Hemen teslim ediyoruz. Yüzdemiz yirmi buçuk. Güzel. İçeriden üç tane Shell, bir V B, iki tane de hiçbir işe yaramayan çitin aldık. Onun haricinde slottan düşürdüğümüz Rompet ve daha önce ben olmadan düşürülen Agate Earning geldi elime. Pazara koyacağım bu gece. Zaten üç tane ortak itemimiz var. Bu dördüncü item benim, yani diğer arkadaşların itemi. Totalde dört tane item koyacağım pazara bu gece. Şimdi benim beş tane M S'm var. B F ne B F'si Allah söyle. B T'ye kaç dakika var? Yarım saat. Yarım saatte yaparız. Ben geçeyim de M S'lere gireyim. İnşallah bir drop alırız. Bu M S'leri de zaten şeyden çıkarttıydık, madenden. Hatta ben gideyim şu kanada da kırdırayım ya. Şurada şey vardı, hiç gitmeyeyim. Belki kazara exp atarsa exp kasalım biraz daha. Birinci Monster Stone'umuza girdik. Sol alttan gördüğünüz gibi M S'nin içinden M S aldık. Bunu keşke eski serverlarda alabilsek ama eski serverlarda görmek nasip olmuyor bunu. Yani bize gelmiyor. Bir iki defa geldi de gerçi. Neyse, yani totalde altı M S'ye giriyoruz. Hem bunun kaydını almak istedim hem de geçenki bölümde yaptığımız gibi ilk M S drop'unu kendi ellerimle almak istedim. Astık ama ama ben dedim <laughs> abi. İlk drop'umuzu alıyoruz, ondan sonrası gelmiyor. Neyse devam edelim. Ha, bu arada kanadımı da kırdırdım. X P altı geldi. Gerçi onun videosunu aldım da sesim yoktu. Onu da tekrardan hatırlattım. Hemen ikinci M S'mize geçelim biz.
P T'ye girmeye çalıştık ama giremedik. Heroes Angels ve Yavuz Selim Official arkadaşımıza buradan selamlar olsun. Benim iki tane M S'm kaldı. altı M S, bir tane Belt of S T R, bir tane Belt of Dex. iki tane belt aldık. Güzel ya, para edebilir bunlar. üç beş M de olsa bir şeyler gelir. Çöplerimizi satınca iki M falan paramız olacak. J R'ye girdik. J R'yi kaybediyoruz. Abi karşıda seksen üç level adam var. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir blue, bir black gem aldım. Bir tane daha black gem alacağız. Bunu bu şekilde sekizinci sayfamıza kaldırırız. J R'den sonra direkt bosslara geçeceğim için kayıt almakla uğraşmak istemedim. O yüzden şimdiden kaydımı alıyorum ben. Bir daha gece kaosa girmiyorum abi. Gündüz girerim. yirmi kişi, on sekiz kişi neyse. Adam akıllı kaosu yapar çıkarım. Rift'i de hallettik. yüz bir tane kasabildik. Şöyle yüz yirmi sekiz tane oldu. Hadi geçip pazar kurup bugünü kapatalım. Kaos'a girip giremeyeceğimi bilemedim ama şimdi amblemimizi aldık. Yani kaos map'imizi aldık. O yüzden Pandora bire geçeceğim. Geçmeden önce de şöyle Rons göğüslüğümüzü sattık. yirmi bir M üç yüz elli, yani yirmi bir M üç yüz K para geldi. Bize buradan iki kişiydik işte. on M yedi yüz elli K falan para gelecek. Onu biz paylarız. Daha Rons donluk duruyor. yüz elli M'den de Platinum Ring'i satmıştık. Onu da beşe böleceğiz. Küpeyi tekrardan veririm arkadaşlara. Satılacak bir Rons pedimiz var. Pay edilecek. Beyler ben bugün Anvil'de çok fena para kaybettim. Benim bir tane L R Mage'im vardı. O L R Mage'imi bozdum. Dedim şu çarın yanına bir tane e, mage yapayım. Drakilere girelim. Abi sen misin bunu diyen? L R Mage'in itemini sattık eyvallah da. Abi yedi Oasis'e bir buçuk G B koymuşlar. Ben ucuza gelsin diye kendim basmaya çalıştım. Geçmedi. Sonra o sinirle gittim. Guard'dır, Oasis'tir, Glacier Erenion'dur. Bir dünya item denedim. Bir buçuk şey iki buçuk G B yakın para yedim. Üstüne sekiz linen setlerim falan da hep yaktım. Ben de bankamda ne var ne yok her şeyimi sattım. Gelip burada şansımı denemek istiyorum. Bankada da bir yirmi beş M param kaldı sadece. Kötü bir gün. Bakalım daha da mı kötü olacak yoksa bir tık iyi olacak mı, düzelecek mi bilmiyorum. Altı falan kapatmayacağım bugün ya. Çünkü bugün hiç şanslı hissetmiyorum. Şöyle yavaş yavaş ağır ağır basacağım. Artı dördü gördük. Bugün hiçbir şey yapamadım. Daha Draki'ye, Rift'e de girmedim. Onlara da gireceğim de. Yani Kaos'a girdim. Kaos'ta kırmızı kutu aldım. B D V'e giremedim. Hafta sonu olduğu için farm atamadık. Yani bugün komple boş geçtik hep. Üstüne bir de ben yan çarım için iki buçuk G B yakında bir zarar ettim. İşte ya buradan paramızı çıkartacağız ya da batıp gideceğiz. Büyük ihtimal batıp gideceğiz ama.
Battık abi. <laughs> Yani geçeydi ne vardı Allah aşkına. Şunları atacağım. sekiz olursa direkt dokuza sallayacağım. Hiç durmak yok. Beyler, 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 beyler. Beyler gelene bakın. Abi şuna bakın. Yemin ediyorum çıldıracağım. Bak çok pis zarar ettim. Gittim o sinirle o parayı da aldım. İkincisinden Black Tortoise aldık. P M atan arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum. Abi yemin ediyorum elim ayağım birbirine dolandı. Ben bu itemi abi ne olursa olsun giyeceğim. Çünkü ben size zaten bunu en başından beri söylüyorum. Ben bu itemin hastasıyım. Yani kimin elinde görsem itemi görüp duruyorum. Bu şeyi izliyorum. Çok güzel bir item. Ben bunu seviyorum. Varsın yanmasın, artı beş olsun. Satmayacağım abi. Ha, satabilirim. Satıp çok güzel bir karakter dizebilirim abi. sekiz Smite Hammer'ımı alabilirim. Trial setimi alabilirim. Ama yapmayacağım. Bu kalkan duracak abi bende. Ha, ilerleyen süreçte hevesimi alırsam, canım sıkılırsa o zaman satarız. Ama şu an bu item Trina ile artı beşe gidecek. Ama şöyle iki tanemizi de kırdıralım abi. Tamam, çöplerimizi aldık. Dediğim gibi bu item abi artı beşe kadar gidecek. Trina ile. Artı beş olarak giyeceğim ben bu itemi. Bunu kullanacağım için çoğu arkadaş kızacak elbette. Ama cidden yok abi. Bu itemden ben hevesimi alacağım. Hevesimi almadan da şey yapmayacağım, satmayacağım. Şuradan hemen şu ikisini satayım. Ben bu itemi kilitleyeceğim bir de ya. Bu dolu da D C'den bir arkadaşı satacağız. Kendisi talip. Abi itemi artı beş yapıp kitlemek lazım. Ya kaçtan alıyorsan al kardeşim. Al senin köpeğin olsun. Şimdi bilek tortu takacağız. Gidip maden yapacağız abi. Ben bunu bir tane busum var. Artı ikiye atarım. Mithat kardeşime P M attım. Verirse bir tane bus alayım. Artı üçe atayım şu itemi. Abi gece gece var ya elim ayağım birbirine dolandı ya. Dur, parti atalım. Ya kardeşim atmayın şu trade'leri ya. Abi beş M verdi ya. <laughs> Şimdi Mithat kardeşime beş M borcum var. Abi itemi şöyle de artı üçe salladım. Ben şöyle itemi giyiyorum beyler hepinizin huzurunda. Biliyorum çoğunuz diyeceksiniz niye kullandın, niye şey yaptın. Ben hevesimi alana kadar bu itemi kullanacağım. Abi mükemmel item ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Cidden hastasıyım ben şu itemin. İtemimiz çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun bize. Gidelim şu Rift'le Draki'yi halledelim. Tamam, bu dolu da dediğim gibi arkadaşa vereceğiz. Abi ben ilk defa bu kadar şanslı hissediyorum kendimi ya. Abi artık diyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzel bir gün. Hadi geçelim. Saat kaç? Yarım saatimiz var. Yarım saatte Rift'i boş ver, Draki'leri halledelim. üç Draki hakkımıza girdik. Hiçbir şey alamadık. Şöyle görevimizi teslim edelim. Bu arada bir tane daha M P Recovery var. Dolu satacağım arkadaşa bu M P Recovery'yi de hediye ediyorum. Çünkü benim diğer mage karakterimde çıktı. Bugün Uğur abiyle itemleri geçirmiştik. Rica ederim. Ben bunu doksan beşe aldırım da. M P Rec benim hediyemdi.
Bugüne neydi onun ismi? Rift etkinliğiyle başladık. Öncelikle buradan İbrahim abiye çok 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 selam söylüyorum. Abi sen yoruma Kaos'ta kendini geliştirmişsin yazdın ya abi. Ben o yorumdan sonra bir daha Kaos'ta şey yapamıyorum abi ya. <laughs> Vallahi senin o yorumdan sonra ben Kaos'ta artık yukarı çıkamaz oldum. Abi dün kırmızı aldım. Bugün bugün de kırmızı aldım. Ondan önceki gün Kaos'a giremedim. Abi bana çok büyük nazar değdirdin sen. Vallahi sen o yorumu yapana kadar ben yeşilden aşağı düşmüyordum. İki gündür full kırmızı alıyorum bak. Neyse biraz maden yapayım. Ardından B D V'ye girelim. B D V'mize girdik bakalım. Artıları dağıtalım hemen seriden. Aldım kankacım kürünü, dayan. Elini aldım. Tekrar aldım. Şu arkadaşa malis attım. Bir on çevirdim. Tekrar attım malisini. Çok güzel. Birlem olmayınca direkt F on bir ile alttan isim yazıyoruz. Aleyküm selam. Kabristan arkadaşımıza da selamlar olsun buradan. Hemen şu arkadaşın ismini verdim. Asas helal Asas'a ya. Asas'ın kürünü aldım. Elini kaldırıyorum. Hadi be. Kankacığım on K kaldırır mısın? Aldım kürünü. Bir anda bu arkadaşa dönün. Kaldırdım on K, uzaktasın. Asas burada mı? Tamam, Asas yeterli bana. Onu mu kesiyorsun karşım? Çok iyi. Cıbır aldım kürünü. Aldım kardeşim kürünü. Aldım on K. Aldım kürünü. on K'm yok. Bir on K çevirin. dokuz yüz altmış çevirdim. Onu da çevirdim. Aldım kardeşim kürünü. Kesin şu presti. Aldım kürünü. Sana kürü aldım. O okçuyu asası kaçırdım ya. Abi birlemenin gelmesi lazım. Adam birlemeyi vermiyor. Aldım on. Full sendeyim. Enso kürünü aldım.
Birleme verir misin? Abi S V S C basacağız mecbur. Abi birleme gelmezse olmayacak bu iş. Kürünü aldım. Abi birleme versene. Abi alttan isim yazıyorum tek tek ya, adam birlemeyi vermiyor. Şu arkadaşın peşinde oynadık mı tamamdır. Asas helal olsun. Asas iyi takip ediyor da. Şimdi at birlemeyi. Oyun bitti gerçi de. Hala birlemeyi alamadık ha. Neyse, Allah'tan isim verebiliyoruz alttan. Ve Asas'a helal olsun, iyi takip ediyor. Bekle yetiştim. Birlemeyi hala alamadık bu arada. Yahu arkadaşım altısı birleme atacaksın. Verdim Warrior'un malisini, arkandayım ben, sen devam et. Ben sen devam et. Ha, kazanmışız zaten. Takımdaki herkesin eline koluna sağlık. Karşı takımın da eline koluna sağlık. Ben şimdi işe gidiyorum. İşe giderken karakterimi balığa bırakacağım. Artık gelince bir şeyler yaparız. Bir yeşil kutumuzu aldık buradan. Karakterimiz balıktaydı. iki yüzer tane kasmışız. Daha üç bin tane worm'umuz var. Ama sıkıntı değil. Bunları satmayacağım. Yarım saat var C Z'nin açılmasına. Şuradan hemen bir çarkımızı çeneyelim. Çeneyelim evet. Çarkımızı denemeyelim ama çeneyelim. Hop. O V I P K severiz. Akşamki B D V'mizde kazandık. Bir yeşil kutu da buradan alıyoruz. T V slotuna geldik. Şöyle gelir gelmez bir tane V B drop aldık. üç kişi dönüyoruz. Ufak ufak bir şeyler gelsin. Çünkü bize çok para lazım. Torto'yu artı beşe atmamız lazım. Bu arada arkadaş bir anda geldiler. K S'ye çöktü. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Çünkü normalde slotta biz vardık. Ben geldiğimde yoktu bunlar. T V'yi saldık. Direkt ağaç slotuna geldik. Hemen bir tane busumuzu kıtladık buradan. Devam edelim. İnşallah bir şeyler alırız daha. Gerçi bunu deyince genelde hep slottan çıkıyoruz. Hiçbir yer bulamadık. Ağaç slotuna geldim. Bir tane boost drop'u almış oldum. Güzel. Bizim ekmeğimiz burada ya. Şu an savaş olduğu için pek fazla rahat bırakmıyorlar. O yüzden böyle takılıyoruz kendimizce. Ufak ufak da olsa bir şeyler geliyor çara. İyi, ağaç S C'mizi de çıkarttık. Tamamdır.
Gördüğünüz gibi yine darlamacalar. Arkadaşlar darladı. Ton attım. Bizimkiler karşı tarafa gidiyormuş slota. Sözde tabii gidecekler. üç atak bir armor çıkartabildim. Şöyle biraz da çöplerimiz var. yedi yüz kaldıkta çöp geldi. F T'ye girdik. F T'den şöyle bir yeşil kutu, bir tane de tokenimizi aldık. Bankadaki iki tokenimizle birlikte üç tane token oldu. Buradan bir tane de mavi kutu alalım. Bir tane mavi kutu, bir tane yeşil kutu hanemize ekleniyor. Bugünün farmı burası. Bir tane de kırmızı kutumuz var tabii ki Kaos'tan gelen. Hadi bir de C R'ye gelelim. Şöyle itemlerimizi bankaya atalım. Sadece bir boss deneyeceğim. Ondan sonra işim bitiyor bugün. bir G B karşılığında Trina'mızı alıyoruz. Gidelim şu tortomuzu bir artı dört yapalım artık. Tamamdır. Artı dörde salladık. Gidip tekrardan kilitleyelim itemimizi. Abi yapacak bir şey yok. ikiye M giderse gitsin. Ben bu itemi riske atamam. Boss'ları denedik. Sadece bir tane Skebelt alabildik. Yani Skebelt de pek para edecek bir item değil. Kişi başı bir üç beş M düşerse düşer. Şimdi benim Draki haklarım kaldı. Ben geçeyim bir Draki haklarımı halledeyim. üç Draki hakkımız da bitti. iki tane Shell Drop ile ayrılıyorum. Hemen görevimizi teslim edelim. Ah İbrahim abi ah. Kulakların çınlıyordur umarım. <laughs> Vallahi bir taraflarımı yırttım ya şu yeşil kutu için. Abi ben ilk beşe giren insandım. Ne yaptın sen bana ya? B D V'de karşımıza rakip gelmedi. Kazandık. X S C'mizi aldık. J-Black arkadaşımıza da selamlar olsun. J-Black, J-Black. Doğru telaffuz edememiş olabilirim. <laughs> Şimdi ben işe gideceğim tekrardan. Tabii işe gitmeden önce bir yarım saatim falan var. Yarım saat kırk dakikam var. O süreçte maden yapacağım. Sürekli işe gideceğim, işe gideceğim deyip duruyorum size ama yani bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü karakter boş duruyor. Boş durduğunda ne yaptığımı bilmenizi istiyorum. İşe gidiyorum. <laughs> Açılış yakındır. Bir haftaya falan başlayacağız. Zaten o bir hafta sonra gündüz kaosuna, B D V'sine falan da giremeyeceğim de. İşe gitmeden önce riftimizi hallettik. yüz yirmi bir tane taş kastık. üç yüz otuz bir tane oldu. Şuradan bir Draki Box'ımız daha aldık. seksen bir tane daha şeyimiz var. Taşımız var. Bir B D V'yi daha kazandık. Şöyle. Buradan bir yeşil kutu daha geldi. Şunu sallayalım. Güzel güzel. En azından etkinliklerden bir şeyler geliyor karaktere. F T'ye girdik. F T'den de bir yeşil kutumuzu aldık. Şimdi hemen J R'ye geçelim. J R'miz bitti. İki tane bilek gemle ayrılıyoruz.
üç Draki hakkımız da bitti. İçeriden aldığımız bir tane Shell, iki tane Commander Badge, bir tane de mükemmel int bonuslu Warrior Chitin göğüslük. Yüzdemiz elli dokuz elli dokuz. Güzel. Bir tane Amulet of Health düşürdük. Para edecek bir item değil. beş on M arası anca eder. I'm Shiron arkadaşımıza da buradan selamlar olsun. Abi kollarımı hissetmiyorum. İkinci sırada bitirdim. Yemin ediyorum kollarımı hissetmiyorum. Elim, kolum, omzum her yerim ağrıyor. Mükemmel K S attım. Biliyorsunuz İbrahim abinin nazarından biz iki gündür üç gündür hiçbir şey yapamıyorduk. Bugün ikinci bitirdik. Hem mavi kutu hem de bir M S aldık Açiv'den. Abi B D V gelir gelmez bastım. Karşıda yine rakip yok. Abi yaklaşık altı yedi belki de sekiz saattir dışarıdayım. Öldüm bugün. <laughs> Malzemeleri falan almaya gittik. Karakteri balığa bıraktım. iki yüz yirmi yedi X P, iki yüz yirmi sekiz War Flash kasmış. İyi, Allah bereket versin. Bunları satmayacağım. Şöyle göstereyim size de. D C Premium bitmesine iki gün var. iki gün sonra Switch Premium almayı planlıyorum. Bu bölüm bence çok karlı bir bölüm oldu. Bizim sıfırdan serisi kumardan serisi oldu biraz. Şöyle çok güzel bir item yaptık elimize. Ben bu itemi artı beşe atacağım. Trene parasını kastıkça. Uzun sürede kullanacağım abi. Yorumlarda biliyorum çok kızacaksınız. Niye kullanıyorsun? Niye satmıyorsun? Abi satsam otuz ya da kırk G B arası para ediyor bu item. Biliyorum. Yani sekiz Smite Hammer, yedi Trial Set ya da sekiz Smite Hammer, yedi Lupus falan yapılabilir. yedi Smite Hammer, sekiz D S yapılabilir. Ama cidden çok hevesliydim ben bu item için. Hevesimi de almadan bu itemi satmak istemiyorum. Hevesimi alayım abi. Belki bir gün sürecek, belki on gün sürecek, belki beş ay sürecek. Bilmiyorum. Hevesimi alayım abi. Ondan sonra elimizden çıkartırız. Yani fiyatı düşmüş, yükselmiş hiç umurumda değil. Önemli olan benim şu an öncelikle hevesimi almak. Çünkü yani bize maliyeti ne oldu bunun? yetmiş seksen M upgrade'e gitti. Şey otuz altı M'de kutu yani bir G B hadi taş çatlasın yüz yirmi M ya. yüz yirmi M aldık biz bu itemi. Yani bu item şu an otuz kırk ediyorsa yarın yirmi G B'ye düşse yine benim zararım yok. Yine ben kârdayım. Yani zaten ben direkt bu itemi satıp karakteri dizsem sonra ben yine zevk alamayacağım abi. En azından şöyle ufak ufak olsun. Bu elimizde artı beş bir kalkan olarak hem hevesimi alayım hem de dursun abi. D S sekiz masrafından kurtardı bizi. Dediğim gibi hevesimi alana kadar bu item bende duracak. Yani lütfen bana kızmayın. <laughs> Ve bana hak verin. Yani diyeceklerim bu kadar. Ben bölümü burada kapatayım. Diğer bölüme artık Draki'dir, Boss'tur, F T'dir o şekilde giriş yapalım. Bankamızda göstereyim güncel olarak neyimiz var. Abi güncel olarak bankamız bu şekilde. Bu itemler yani büyük ihtimal bizde kalmayacak. Çünkü ben dediğim gibi iki gün sonra Switch Premium alacağım. Karakteri level kasmaya başlayacağım. seksen üçe götürmeye çalışacağım.
Yani en kötü seksen iki olmamız lazım zaten. O yüzden bu bankada olanlara hiç bakmanıza gerek yok abi. Bunlar satılacak, Trina alınacak, kastıklarımız satılacak. Şey Trina nereden çıktı ya? Trina'yı şu an almayacağım. X P'si bitene kadar kalkanımız artı dört. Yani sürekli geniye masrafımız olacak. O yüzden şu an karakterimiz bir nakit girişi beklemiyorum. Gelen gidecek, gelen gidecek. Ha yine etkinliklere falan girdikçe ben kayıt alırım. Şunu kazandık, bunu kaybettik falan filan ama bir süre bir upgrade'den uzak durmaya çalışacağım. Önceliğim level kasmak. Geniye içinde ne kasarsak gidecek maalesef ki. Kalkanı merak edenler olabilir abi. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Artı dört olarak iki yüz yirmi iki defansı var. on dokuz antisi, on beşer resisti var. Biz bunu artı beş kullanmayı planlıyoruz. Artı beşini de size şöyle tekrardan göstereyim. Artı beşinde de antileri yirmi bir oluyor. Resistleri yirmi oluyor. Defansı da iki yüz kırk dört oluyor. Neyse ben çok fazla da uzatıp kafanızı şişirmeyeyim. Bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben cidden çok keyif aldım. <laughs> Özellikle şu itemi düşürünce. Bu bölümde de bir iki üç kişiye selam gönderemedim. Kusura bakmasınlar. Abi yazdıklarında ben videoda olmuyorum. Diyorum bir kayıt almaya girdiğimde şey yaparım diyorum. Selam gönderirim diyorum. Kayıt alıyorum ama kayıt alırken selam göndermeyi unutuyorum. O yüzden yani selam gönderemediğim arkadaşlar lütfen kusuruma bakmasınlar. Bu bölümümüz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.